Manisa'da film çekiliyormuş diye duydum. İstanbul'dan kalkıp buraya geldim. Manisa'ya geldim. Ana bir baktım böyle gencecik çocuklar, kızlar, oğlanlar böyle ellerinde bir kamera çekip dururlar. Ben dedim ki bu senaryoyu beni verin de bir bakayım nasıl bir şey. Ona bir rol var. Anam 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 tam bana göre. Dede. <laughs> Kar peşinde koşuyor hayvan. Kaç yaşına gelmiş karı diye tutturmuş. Çok güzel bir roldü. Ben de oynuyorum dedim. İşte bir de para verdim. E şimdi, şimdi siz de para verin. Gelin de sinemada izleyiverin bunu. Adı ne mi? Bir Damla Aşk. Gülmek var, kudurmak var, eğlenmek var, musiki var. Hep birazcık da ağlamak var. Ama en çok güleceğiniz biliyorsunuz mu? Öbür filmlere beş basmazsa paranızı gişeden geri alın. Bir Damla Aşk. Hadi bakayım, bekliyoruz.